Hatay'ın İskenderun ilçesine bağlı Karayılan mahallesinde bulunan İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı komando taburuna sabah saatlerinde bir grup terör örgütü üyeleri tarafından 3 ayrı noktadan roket atarlı saldırı gerçekleştirildi. Edinilen bilgilere göre olay sabah saatlerinde meydana geldi. Amanos Dağı eteklerinde İskenderun'un Karayılan Mahallesi kırsalında ormanlık alanda terör örgütü üyeleri tarafından önce roket atarlı saldırı ve ardından taciz ateşi gerçekleştirildi. Askerlerin anında karşılık vermesi üzerine teröristler ormanlık alana kaçtı. Ormanlık alanı farklı noktalardan ateşe veren teröristler ormanın sıklığından faydalanarak kaçtı.
Aşağıdan yok değil mi oraya?
İskenderun ve Dört Yol Özel Harekat ekipleri de olay yerine intikal ederek operasyon başlattı.
Lan emmoğlu ne yanıyor lan yukarı?
Yangına bir süre müdahale edemeyen itfaiye ekipleri hazır kıta bekledi. Gerekli tedbirlerin alınmasının ardından havadan ve karadan yangına müdahale edilirken operasyonun devam ettiği öğrenildi. Bundan önce de teröristlerin bu şekilde tabura saldırdığını ifade eden ve o bölgede bir şantiyede çalıştıklarını söyleyen Sinan Küçükgündüz adlı vatandaş, patlama sesleri duyduk, arabayı istop ettirdim, ne oluyor diye baktım ki çatışma var, arkadaşlar ile hemen geri döndük, ormanlık alanı ateşe vermişler, kaçmışlar diye konuştu.
Sesi duyduk. Hatta duyar duymaz ben ocağa çıkıyordum yukarıya. Patlama sesi duydum. Arabayı stop ettim, dedim bakayım ne sestir. Baktım silah sesleri geliyor. Personelimi aldım, indim aşağı.
Peki dumanlar anında mı çıktı? Nasıl oldu?
Valla dumanı görmedik. Buraya geldikten sonra arkadaşlar telefonu herhalde şey yapmışlar, aşağıdan çekmişler. Oradan gördük. Bunun haricinde de görmedik.
Burada şantiyede görevlisiniz herhalde, değil mi?
Evet. Şantiyede gördük.
İsim soyisim neydi abisi?
Sinan Küçükgündüz.
Sinan Küçük Gündüz.
Evet.
Gündüz değil mi?
Evet.